Afiyet olsun, ayağınıza sağlık.
Aa pardon, unutuyordum. Buyurun, bu da bahşişiniz.
yirmi kuruş mu?
Evet.
Hanımefendi ben bu parayı kabul edemem. Bu para beni bozar. Ben daha önce bu kadar parayı bir arada görmedim. Lütfen buyurun, lütfen. Siz bana bağış vermediniz ki. Siz bana miras bıraktınız. Hemen akrabaları arayıp bu parayı bölüşelim, durun. Siz bekleyin, ben patrona çıkış vereyim. Çalışmama gerek yok ki. Bir ömür yeter bu bana. Vallahi bak. Hemen Cumhurbaşkanı'nın yanına gidip ülkenin dış borçlarını kapatıyorum. Ve bu sizin sayenizde oldu hanımefendi. Bu parayla düğünümü yapıyorum. Üste kalanla da arabamı alıyorum. Çok teşekkür ederim. İnanılmaz mutluyum. Sahip. Acaba kalan parayı ne yapsam? Bankaya yatırıp faizli mi yesem yoksa ülkedeki yoksulları mı doyursam? Ne diyorsunuz hanımefendi, ne yapalım? Hanımefendi siz bu yirmi kuruşu bana bağış bıraktınız ama kocanız iflas falan etmesin Allah muhafaza. Çoluğunuz çocuğunuz aç falan kalmasın. Arkadaşlar koşun koşun, bağış rekorunu kırdım, gelin gelin.
Kardeşim ne söylendim be, beğenmiyorsan ver paranı.
Al lan. Al şunu benden sana olsun.